Selam, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta Aşkı Memnu akımına bakacağız arkadaşlar. Evet, Aşkı Memnu akımına yapılan güzel videolar var. O hep gibi söylüyor, cezalı kurs falan filan böyle bir neyse boş yapmayalım. Videoda göreceksiniz zaten. Hiç uzatmadan direkt başlayalım bakalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk başta Kerimcan Durmaz var.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Tabii sahneleri bakımın... Ya, tamam ben biliyorum, unuttum unuttum. Yapıyordum, unuttum. Bihter Ziyagil. Kerimcan Durmaz. Bu ne yapmış abi?
Yo. Ama şu veli toplantısı konusu canımı sıkmadı değil.
Adam ezberlemiş abi ya. Şu an dona kaldım. Hani şu an izliyorum, adam ezberlemiş yani, şu an <laughs> diyecek bir şey bulamadım.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukları her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama... Teşekkürler.
<laughs> Manyak bu çocuk. Kim bu? Sen kimsin? Manyak çocuk seni. Şeydi bu. Adını unuttum. Şimdi ne yapıyor bu abi? Hı, ne yapıyorsun sen?
Affedersiniz Bihter Hanım. Canınızı sıkacak bir şey mi yaptım? Dün akşamdan beri bana karşı tavırlarınızda bir değişiklik var.
Ona benzemedi mi yalnız? Abi gerçekten ona benzedi be.
Bilmeden sizi kırdım mı yoksa?
Bence aralarındaki en iyi video olabilir arkadaşlar.
Yo.
Ona benziyor. Hem makyaj yapıyor hem de onu konuşuyor.
Ama şu veli toplantısı konusu canımı sıkmadı değil.
Harbiden ona benzedi. Adını unuttum ben ya. Matmazel'le, aynen Matmazel'le. Harbiden ona benzedi şu an. Oha. <laughs>
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Şu an dona kaldım arkadaşlar. Bayağı o yani cidden.
Kahve istedin mi senden? Hep bu saatte içersiniz. Kes sesini ukalalık etme. Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor.
<laughs>
Çık çabuk, istemiyorum kahve mahve.
Sondaki hareket neydi abi böyle?
Bir erkeği nasıl yumuşatacağını bilmiyorsun. Cazibeni kullan. Olmadı gözyaşı silahını çek.
Ata Benli Official.
Bir kadının gözyaşına teslim olmayacak bir erkek yoktur.
Firdevs Hanım'dan özlü ve güzel sözler.
Bir erkeği nasıl yumuşatacağını bilmiyorsun.
Aşkı Memnu akım bu işte arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz?
Cazibeni kullan. Olmadı gözyaşı silahını çek. Bir kadının gözyaşına teslim olmayacak bir erkek yoktur.
Firdevs Hanım'dan özlü ve güzel sözler.
Dalga geçme.
Asıl siz daha geçmeyin abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama... Tabii siz anne...
Reis kızmış ama tatlı bir reis. Ama kızmış.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Abi evet, erkekler cidden öyle oluyor, kafayı yiyoruz.
Hiçbir şey olmamış gibi bir yuva kur diye sürüyorum zincirlerimi.
Bihter ne olur yapma.
Ne yapmayayım söyle.
Arka planlar bir de.
Sen günahlarından arın diye daha nasıl batayım çamura söyle. Hiçbir şey olmamış gibi bir yuva kur.
Çok kötü oyunculuk. Flash T V oyunculuğundan, oyunculuğundan bile daha kötü. Tabii anneleri, anneleri bakımından.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Abi ya karıştırıyorum. Söylemek istiyorum. Abi bu video çekmeden önce en az otuz kere söylemişler, tekrar etmişlerdi var ya, yoksa nah ezberlerdi, nah nah.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Siz anneleri tarafından ya emanet edilen çocukların bir şey diyeyim arkadaşlar, zorlarsam azıcık ben de söyleyebilirim belki ama ne gerek var.
Beni çözümsüz bıraktınız. Başka ne yapabilirdim?
Hiçbir şey. Korkaksın çünkü. Bencilsin, egoistsin. Kendinden başka hiç kimseyi sevmiyorsun sen.
Abi Aşkı Memnu'daki bütün replikleri koymuşlar TikTok'a.
Sevemezsin de. Beni sevmedin hiç. Nihal'i de sevmeyeceksin.
Beni çözümsüz bırak.
Asya Burcu.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
O dediğim şey işte arkadaşlar, ceza Holocaust. Şiddetle karşısınız ama şiddetle karşısınız yalnız.
Şiddetle karşısınız ama.
Ey benim mikrofon. Sağ Behlül, sağ amca, as amca. <laughs> Yengeni gördüm Behlül, yengen. Pardon yanlış oldu. Heh şöyle adam alın. Al işte ya.
Nihal'i terk edemeyeceğin için beni terk ediyorsun. O ölmesin diye beni öldürüyorsun.
Bihter.
Niye ben?
Oh. Aha yine ceza Holocaust.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Anneleri tarafından abi konuşamıyorum, yapamıyorum ben bunu abi. Bunu becerebilen alfadır.
Şiddetle karşısınız ama.
Nerede bir yalnız? Ey benim mikrofon. Bunu yapabilen alfadır.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Tarafından size emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir çocuğun annelik etmesine şiddetle karşısınız ama Aa, az kalsın yapıyordum, az kalsın ezberledim bak, şu an video beş altı dakika oldu, ezberledim.
Tabii siz anneleri... Şimdi dinleneceğim.
Salak mısın Cemile? Hani şeyi döküyor.
Güzelleşeceğim yarın için.
Salak mısın Cemile? Abi o videoyu bulursam çok iyi olur.
Şimdi dinleneceğim. Güzelleşeceğim yarın için.
Evet, Atakan Özyurt. Bırak içiyorum.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
<laughs> Abi bunun gibi videolar olsa mesela daha güzel olur.
Sen uçuşa uçuşa evlilik hazırlıkları yaparken ben ceza çekiyorum hala.
Abi Aşkı Memnu'nun baştan sona bütün bölümlerini, bütün repliklerini koymuşlar buraya ya.
Bak adam da takmış peşime. Ben bu duruma mahkum edildim. Sen rahat rahat mutluluğunu yaşa diye Nihal'inle.
Bir daha Kerimcan Durmaz.
Umarım istemeden bir tatsızlığa neden olmamışımdır. Eğer öyleyse çok özür dilerim.
Siz istemeden ya da isteyerek bana bir zarar veremezsiniz Matmazel.
Bir şey değil mi? Şu Kerimcan Durmaz bile Bihter Ziyagil yerinde oynayabilirdi yani. Harbi diyorum bakın.
Bu konuda içiniz rahat olsun.
Kerimcan Durmaz gerçekten on numara yapabilirdi.
Spor çantamı hazırla. Baş üstüne.
Spor çantamı hazırla. Vay anasını.
Birkaç gün sıkı çalışacağım. dört yüz elli gram almışım.
Aa, İnanmıyorum.
<laughs> Ama üstüne gitmezsem kalır. Spor çantamı hazırla. Ba
Çok cringe değil mi? Ha, söylüyorum bakın. Tabii siz anneleri tarafından bize emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz kalmış.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız.
Aa, söylemedim. Söylemedim. Az kalsın söylüyordum. Bir dakika, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir dakika. Tabii siz anneleri tarafından her emanet edilen çocukların her bakımından yetersiz görmüş olduğu...
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşı...
Aa, söyleyemiyorum. Cezalı kod söyleyemiyorum. Daha, daha yavaş olanı söylüyorum.
Yemezsen bana darılmazsın değil mi? Yok canım. Bence sen de yeme. Düğüne kadar dikkat et kendine. Biraz kilo almışsın galiba.
Hayır. Fıstık gibi.
Yemezsen bana darılmazsın değil mi?
Tam yani bir şey değil mi? O yaptığı rol tam şu kıza yani yakışmış yani.
Yemezsen bana darılmazsın değil mi?
Kıza çünkü tam bir çirkef tipi var. Linç yemeyeyim ama öyle.
Kahve istedin mi senden? Hep bu saatte içersiniz diye. Kes sesini, ukalalık etme. Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor.
Spor çantamı hazırla.
Spor çantamı hazırla.
Baş üstüne. Birkaç gün sıkı çalışacağım. dört yüz elli gram almışım.
Aa, İnanmıyorum.
<laughs> Ama üstüne gitmezsem kalır. Spor çantamı hazır.
Aşırı cringe değil mi ya? Yaptıkları videolar değil. Hani o olay. Hadi geliyor.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız.
Anneleri tarafından her emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz görmüş şiddetle karşısınız ama söylemiyorum.
Şiddetle karşısınız.
Ben derdim yalnız. Ey benim mikrofon. Söyleyemiyorum.
Çok güzel olacağım.
Abi şu an şu çoğu TikTok videoları aşırı cringe olmuş ya. Çok cringe ya.
Bir erkeği nasıl yumuşatacağını bilmiyorsun.
B S köseniz.
Cazibeni kullan. Olmadı gözyaşı silahını çek. Bir kadının gözyaşına teslim olmayacak bir erkek yoktur.
Firdevs Hanım'dan özlü ve güzel sözler.
Spor çantamı hazırla. Baş üstüne. Birkaç gün sıkı çalışacağım. dört yüz elli gram almışım.
Aa, İnanmıyorum.
<laughs> Ama üstüne gitmezsem kalır. Spor çantamı
Evet arkadaşlar, sizin de benim gibi sinir, sinirleriniz bozuldu, konuşamıyoruz bile. Bakın lan diyecek bir şey bulamıyorum. Tepki bile veremiyorum anasını satayım.
Bihter lütfen aç kapıyı.
Ya kanka biz buraya niye geldik ya, var ya bak Adnan amca bizi burada görsün yemin olsun var ya kurşuna dizer ha. Bu arada merhabalar Bihter yenge.
Bihter!
Oğlum bak gidelim ya, bak bu el bizi öldürür, yemin olsun öldürür ya.
Abi kaç yaşında adamı ne yaptırmışlar ya.
Ne oldu Behlül Efendi, korktun mu? Fingir derken iyiydi ama.
Aç kapıyı!
Lan kapıyı kırdı lan. Adnan amca benim olayla bir alakam yok.
Hasir! Silah mı o? Bihter abla bırak onu. Bak patlar matlar maazallah. Ee, ne, ne diyorduk?
Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun? Beni, beni.
Ben seni, sen beni, o seni.
Ben seni.
Beni.
Bak küfür etme. A- anneme küfür etme.
<laughs> Abi kaç yaşında ne yaptırmış, ne yaptırmışlar ya. Evet arkadaşlar bugünün bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Sağ altına bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biraz cringe bir video oldu. Bay bay.